D J Erman Fen on Men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda bilim kategorisinde arı tarafından üretilen ürünlerin tedavi amacıyla kullanılmasına ne ad verilir şeklinde bir sorumuz vardı. Şıkları irdelersek kemoterapi, hastalıklarla alakalı tedaviyi anlatan bir süreç ve diğer şıklara baktığımız zaman apiterapi B şıkkındaki sorumuzun doğru cevabı olacaktı. Sağaltım da olarak geçiyor bunlar literatürde, bilim kategorisinde önemli yeri olan tedavi şekilleri. Bugünün sorusunda ise sizlere Cumhuriyet Bayramı kategorisinde bu sene doksan yedinci yıl dönümünü kutlayacağımız Cumhuriyet Bayramı her yıl hangi gün kutlanır şeklinde bir sorumuz var. A. yirmi dokuz Ekim, B. on Kasım, C. yirmi iki Mayıs, D. on Nisan, E. on dokuz Mayıs. Bu sorunun özelinde başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ülkemizi düşman işgalinden kurtaran herkese sonsuz saygılarımızı sunuyoruz. Bu ülkeyi yoktan var eden insanlara sonsuz minnetlerimizi ve şükranlarımızı iletiyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize ise bize yaptıkları güzellikler için saygılarımızı gönderiyoruz. Tekrar coşkulu bir şekilde Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyoruz. Hepinizin de bildiği gibi bugünün anlam ve önemine binaen sorulmuş bir soruydu. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanalımız D J Erman Fenomen'deki yüz elli sekiz numaralı soruda bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, görüş ve önerilerinizi bizlere aktarmayı ihmal etmeyin diyoruz. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.